Geçen gün biraz hastaydım. İnternetten randevu aldım hastaneden bedava. Hastaneye gittim. Metrobüse bindim, Marmaray'a bindim, vapura bindim. Bedava. Hastanede muayene oldum. Bedava. Doktor tahlil, tetkik, film istedi. Bedava. Bir torba ilaç aldım eczaneden. Bedava. Aşılar yazdı. Bedava. Ya dedim, bir bardak su içeyim. Hastanenin büfesine gittim. Ya bir bardak su parayla. Rüyamda baktım ki ölmüşüm. Bir telaş, bir telaş. Ya telaş etmeyin dedim. Ben bedava yaşadım. Ölünce de efendim morg bedava, gassal bedava, cami bedava, cenaze namazı bedava, mezarlık bedava. Ya bedava bir hayat sürdük. Bedava da öldük gidiyoruz. Hayırlısı olsun.